Kur'an'da 7 varlık, 7 ırk, 7 gizli tür olduğu yazıyor mu sanıyorsun? Son yıllarda sıkça duyduğumuz bir iddia var. Kur'an-ı Kerim'de 7 farklı varlık olduğundan bahsedilir. Peki bu gerçekten doğru mu? Kur'an'da cinlerden, insanlardan, meleklerden söz edilir. Ama 7 varlık, 7 ırk ya da bizden önce 7 farklı tür yaşadı gibi bir ifade Kur'an'da yoktur. Bu söylem ayetlere değil, yorumlara, kulaktan dolma bilgilere ve internet efsanelerine dayanır. Kur'an, gizemli sayı oyunlarını değil, aklı kullanmayı, araştırmayı ve sorgulamayı emreder. Ve açıkça şunu söyler: hakkında bilgin olmayan şeyin ardına düşme. Gerçek, söylentide değil, Kur'an'ın kendisindedir.